Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Bugünkü burç yorumlarını sizinle paylaşıyorum. Günlük burç yorumlarını sırayla okumaya başlıyorum. Koç burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde kendinizi biraz geriye çekmek ve toparlamak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Boğa burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde etrafınızdaki insanların değişik tavırlarından fazlasıyla rahatsız olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorluk yaşanabilecek bir gündesiniz. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Daha kontrollü olmanız gerekiyor. İkizler Burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde istenmeyen sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Her türlü sorunun geride kalması için ne gerekiyorsa onu yapın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmak sizin için daha sizin açınızdan daha iyi olabilir. Yengeç Burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde yaşamsal konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Kendinizi ifade etmek isterken de da hata yapmaktan kaçınmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulması için daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aslan Burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. İçinde bulunduğunuz şartlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Başak Burcu günlük burç yorumu.
Haftanın son gününde kişisel olarak kendinizi daha bilinçli hissedeceksiniz. Her türlü olumsuzluğun üstesinden gelme şansınız var. Etkin adımlar için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmamalısınız. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. Terazi burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde dış etkenlere çok fazla takılı kalabilirsiniz. Kişisel sorunlarınızın biraz olsun hafiflemesini sağlamalısınız. Her şey istediğiniz gibi olabilir ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Akrep burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde kafanız bir hayli karışık olabilir. Tam olarak ne yapmanız gerektiğini karar vermekte zorlanabilirsiniz. Koşullar ne kadar değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelmeye çalışın. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yay burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde bakış açınızdaki değişimden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmeyi başaracak olmanız da önemli. Dengeleri mutlaka lehinize çevirmeye çalışın. Oğlak burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde etrafınızdaki insanların yadırganmasına neden olabilecek adımlar atabilirsiniz. Sınırlarınızı ihlal etmekten kaçının. Olumsuzlukları, olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Etkin adımlar atmanız gerekmekte. Kova burcu günlük burç yorumu. Haftanın son gününde daha kontrollü ve sabırlı olmaya çalışın. Hızlı hareket etmek istenmeyen hatalar yapmanıza neden olabilir. Koşulları tamamen lehinize çevirmek için biraz daha beklemede kalın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşanmayacak. Balık burcu günlük burç yorumu.
Haftanın son gününde iletişimle ilgili konularda kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İkili ilişkilerden yana sorun ya da sıkıntı yaşayamayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka burç videolarında görüşmek dileğiyle.